Müslüm Hocam, Cumhur Reisine çok büyük, çok tehlikeli onlar oynanıyor. CHP, PKK, ABD tarafından. Bu ülkenin başına tekrar putperest CHP'yi sol cenahı getirmesin. Rabbim siz bu konuda ışık tutar mısınız? Bu maneviyat yollarında bir kendi emeğiyle, gayretiyle, ilmiyle, cesaretiyle kendileri gidenler var. Bir de Allah'ın onun elinden tutup götürdükleri var. Yani birisi muhlas, birisi muhlis. Muhlaslar Allah'ın tutup götürdükleri. Muhlisler kendi gayretiyle bir şeyler yapmaya çalışanlar. Onun için ve hatarin azim. En son o muhlisler de muhlisine ve muhlisune ala hatarin azim. Hadis-i şerifte. Onlar da azim tehlike içerisindedir. Muhlisler de. Ama muhlas için tehlike yok. Çünkü o giden değil, çekilendir o. O götürülendir. Ben açıkça söylüyorum, Erdoğan götürülendir. Çünkü Risale-i Nur'un bir devresinin icraatını yapıyor. Hakimiyet devresinin icraatını yapıyor. Kendisi ister bunun şuurunda olsun, ister olmasın. Zaten bu hizmette vazifeli zevatın işin şuurunda olduğu vaki değildir. Üstad Hazretleri de başta. Kendisi de itiraf ediyor. Bilmiyorum ne yapıyorum diyor. Bir Kur'an'ın dellaliyim ama ne olacak, netice nedir bilmiyorum diyor. Bu iş böyle kurulmuş, böyle devam ediyor. Enaniyet asrı olduğu için Allah bunu muhafaza ediyor. Erdoğan'a ilmi zaruri ihsan edilir. Ahir zaman hadisatı içerisindeyiz ve Hilafet-i Muhammediye'nin gelmesi için mühim bir vazife görüyor. Onun için benim Erdoğan hakkında Allah'ın inayetiyle hiçbir endişe ve şüphem yok. NATO, bütün Türkiye ordusu dağılmış olsa Allah muhafaza etsin, bütün insanlar esir edilmiş olsa, NATO başkanlık sarayına dayansa Erdoğan'a bir şey yapamayacaklarına eminim ben. Onun için sıkıntı yok. Bundan sonra el de İslam'ı getirecek, yel de İslam'ı getirecek, el, sel ve yel İslam'ı getirecek. Bundan başka şey yok. Onun için bu kardeşimiz hiç endişe etmesin. Bundan sonrası İslam'ın hükmüdür ve bunun icraatta ilk gösteren kısmıyla tatbikatçısı Erdoğan'dır. Hakimiyet devresidir. Allah'ın izniyle hiçbir şey yapamayacaklardır.